Cityscape Gayrimenkul Fuarı'nın ikinci gününde e, röportajlarımıza devam ediyoruz. Nurol Geo'nun standındayız. Yanımızda Nurol GYO Genel Müdürü Samim Hatipoğlu var. Samim Bey, e, fuarın ikinci günü e, siz de birçok projenizle burada yabancı yatırımcılara projenizi lanse ediyorsunuz. E, nasıl buldunuz? Genel anlamda e, fuarı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Cityscape tabii dünyanın önemli gayrimenkul başkentlerinde yapılan e, bir fuar. İstanbul'da ilk defa yapılıyor olması tabii İstanbul'un da e, dünyanın önemli gayrimenkul başkentlerinden bir tanesi olduğunun en güzel göstergesi. O yüzden önceki burada olması, Cityscape yapılıyor olması çok güzel.
Çok keyifli. E, bu anlamda ilgi nasıl? Yurt dışından bine yakın yabancı yatırımcının e, gelip fuar ziyaret edeceği bilgisini almıştık fuar öncesi de. E, siz o hareketi görebildiniz mi standlarınızda?
E, Şimdi zaten bizim daha önceden beri yaptığımız e, özellikle Körfez'den e, önemli büyük fonlar ve büyük gayrimenkul, büyük çaplı gayrimenkul yatırımcıları ile ilişkilerimiz var. Onlar da buradalar, çoğu burada. E, ve onlarla işte dün randevularımız oldu. Bugün de bundan sonra olmaya devam edecek. Tabii onların e, şeyi tek tek daireler değil, daha çok büyük bizim portföyümüzün yüzde kırk kırk beşi e, ticari gayrimenkuller. E, ve onlarla ilgili büyük toplu alımlar söz konusu. Onlarla ilgili görüşmeler yapıyoruz. E, şu anda iyi geçiyor.
Bir, bir pazar oluştu aslında değil mi burada bir anlamda da hani e, böyle bir, e, bir, bir araya gelebileceğiniz e, bir ortamda oluşmuş oldu e, bu tarz yatırımcılarla.
E, mutlaka. Şimdi tabii baktığınız zaman yani e, Körfez yatırımcıları yatırımcı değil, önce tek tek seyahate geldiler, tatile geldiler, otellerimize geldi, kaldılar, çok beğendiler. Ve ondan sonra şimdi sonra evler aldılar. E, şimdi de büyük işte önemli yatırımlar yapıp işte ticari gayrimenkuller olsun. Buralarda e, şeylerinin, portföylerinin e, bir kısmını tekrar e, Türkiye'deki piyasalara koymak istiyorlar. Bu da güzel bir gelişme.
Evet. Hangi projeleriniz var burada? Maketlerini görüyoruz.
E, şu anda Nurol Geo'nun üç tane projesi aktif. E, bir tanesi daha şu anda yeni e, satışa çıktığımız Nurol Tower. Bunun zirve katları ve merkez ofisleri. E, bunlar şey ofis olarak değerlendiriliyor. Ve orada da işte toplu e, alım görüşmeleri yapıyoruz onlarla. Talepler var. E, o,
Var mı bize açıklayacağınız bir şey?
e, olduğu zaman <laughs> açıklayacağız. Daha şu anda e, Nurol GYO halka açık bir şirket olduğu için şu anda e, şey yapmış, yani en son e, kapla beraber açıklayacağız yani.
İmza atılmadan hiçbir şey açıklayamıyoruz diyorsunuz.
Aynen, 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 aynen. Ama çok olumlu geçiyor. Ee, onun dışında e, bizim şu an tekrar Nurol GYO olarak e, ilgilendiğimiz bir konuda e, öğrenci konaklama tesisleri. Son yıllarda e, çok e, şey yapan, cazip olan. Çünkü e, onda da yabancılarla görüşmemiz sürüyor. Hatta dün bir tane görüşme yaptık. Bir projemizin içinde öyle bir e, söz konusu aslında bir işbirliği ve öyle ki karşılıklı oldu. Onlardan bize bir talep geldi. Dedi ki sizin projenizde E, işte bu tip öğrenci konaklama şeyinle ilgili bir e, şeyler yapabilir miyiz? Niye? Çünkü pazar araştırması yapmış. Türkiye'deki kira getirisi gayrimenkullerin içinde en cazip olarak onu görmüşler. İşte orada da ilerliyoruz. İşte farklı farklı alanlarda ilerliyoruz.
Evet, peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.